Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Ensar yanımızda. Bugün Ensar yanımızda, bu kadar. Ensars, Ensars, Ensar. Bu kadar, tamam. Her neyse arkadaşlar. Her neyse. Bu ne? Kurucu. Ne? Eltevest kurucu. Her neyse. Bugün Ensar yanımızda ama A F K gördüğünüz gibi. A F K olduğu için girişi ben yapmak zorundayım. Pardon, yanlışlıkla game mode yazıyordum. Ne yazacaktım? Noktalı virgül. İkide bir game modu geliyor aklıma. Çok Minecraft oynuyorum ben ya. Ah, ama tabii ki de yapı inşaat ediyorum. Survival çok da denemiyorum. Ne yapacaktım ben ya? Devam edelim. Girdim mi diyor. Oğlum dondurma varmış oyunda. Dondurmayı alayalım. Her neyse arkadaşlar. Abone ol, like at. <laughs> İnşallah bu videoya inşallah on like gelir. Bu videoya on like gelirse gelirse bu videoya yüz like gelirse Ensar soyunacak. <laughs> Kabul. Üf arkadaşlar, kabul et arkadaşlar. Bu videoya sırf şunun için like atar mısınız? <laughs> Gelmez. Gelirse soyunacağım. Ok. Tamam. <laughs> Oo arkadaşlar, büyük büyük şey var. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ok dedi. İnsan belgeseli. Evet. İnsanlara bakacağız. Sen sor. Sen bir şeyler uydur. Ben kameraman. Ne? Benim kanalıma abone olmayanlar. Ee? <laughs> Sen bir şeyler uydur, ben kameraman. Canları sağ olsun.
<laughs> Tövbe tövbe. Neyse gelin. Evet. Evet arkadaşlar bugün. Evet bu ne? Oğlum ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar, videoyu durdurmam lazım. Video durmuyor. Neyse ben sansür atarım şuraya. Bir dakika arkadaşlar. Kamerayı kapattım. Telefonunu çıkar. <laughs> Bekle, kamerayı kapattım arkadaşlar. Tamam açtım. <laughs> Ah. Arkadaşlar bu arada benden çok klavye sesi geliyor olabilir. Zaten benden çok klavye sesi geliyor, bakıyorum. Bunlar <laughs> İtalyanlar, ben yanlamam. <laughs> Sev arayan tiplerden. Ne alakası arkadaşlar. Evet. Mükemmel uydurma. Şu an videodakiler yedi. Şu an videodakiler yedi. Harbi oğlum bozma. <laughs> Geçelim. Neyse. Evet, bozmuyorum ben. Neyse. İzliyoruz Ensar'ı. Burada. Kurucu. Kurucu. V I P. Bu ne? Arkadaşlar takip edin. Bu ne? Türkçü vatansevenler. Türkücü. <laughs> Türkücü vatansevenler. <laughs> Bir adam. <laughs> Bir adam. Evet. Bu oyuna yeni girmiş masum köylü. <laughs> Oyuna yeni girmiş masum adam. Bu tipler. Sev aramak için A F K gibi. <laughs> Bip. <laughs> Aynen. <laughs> Ergenliğe girmiş. Ergenliğe girmiş. Neyse gel. Geliyorum. Evet. Bunlar <laughs> muhabbetçi tayfa. Aynen. Tayfa, muhabbetçi tayfa.
Şarkıyla muhabbet ediyorlar. Kanka aynen. Muhabbet ediyorlar kanka aynen. Neyse gel. Artı on. Artı on, ben bu oyuna girmiştim. Aman. Aa ben bu gruba katı. Ben bu oyunun grubuna katılmıştım. Ben gruba katılmış oyuncuyum. Nereye gitti? Evet. Evet. Evet, bunlar satılıkmış. Bunlar, burası da sevgilinin ilk adı mı atan gençler. Sevgilinin ilk adımını atan gençler. Erkek kaçtı. Erkek kaçtı en doğrusu. Kızlar muhabbet eden etti olan. <laughs> Evet gel. Kanka server dolu. Kanka serverde oyuncu kalmadı. Başka oyuna girek. Kanka serverde oyuncu kalmadı. Başka oyuna girek. Yok ya diyor. Ben giriyorum. Hı? Hı? Keko diyor. Kırmızı keko. Y T'ye vid çekmek için gir. Girdim. Keko oldum. Evet evet çıktım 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 tamam. Aa, biçlik yaptım. Neyse. Beach yani tarlayı biç. Tarla biçiyorsunuz ya arkadaşlar o. Ben de tarla biçtim işte. <laughs> Ensar beni arkadaşlıktan mı çıkarmış? Yok, Ensar V P. Online. Ensar beni arkadaşlıktan çıkarsaydı buradan gözükmezdi. Neyse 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 neyse. Evet. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun. Arkadaşlar lütfen abone olun. Ensar'la özel bir şey varmış. Her neyse. Hadi ver, görüşürüz arkadaşlar.